Maç öncesinde ırkçılığa karşı oyuncuların duruşu. Maç başlıyor. Divine'ın pası, gol pozisyonu. Bu vuruş ve gol! Liam Delap. 6. dakika. Delap'ın attığı gol. İngiltere 1-0 öne geçiyor. Alfie Devine asisti yaptı. Liam Delap gol attı. Scott, Alex Scott, kaleci Zarfati. Alex Scott. Luke Chambers yerden Chukwuemeka. İyi çıkardı topu Chukwuemeka. Devine, Chukwuemeka. Chukwuemeka'nın pası. Iling Junior. Top dışarı gitti. Samuel Iling Junior. Liam Delap. Top dışarı gitti. Liam Delap. Devine. Delap. Liam Delap topu sakladı. Sol kanat Chambers. Çizgiye indi. Chambers ortaya. Madmun uzaklaştıramadı. Döndü. Delap vurdu. Top dışarı gitti. Liam Delap. İşte Delap'ın vuruşu. Top dışarı gidiyor. Kullanıldı köşe vuruşu. Kafa, kaleci uzanıyor, alıyor topu. Zarfati. Ceza alanı içi. Ön direk Sharman Lowe. Lugasi, Scott. Alex Scott topu aldı. Mükemmel de bir pas. Devine, Alfie Devine topu ağlara gönderdi ama maçın yardımcı hakemi bayrağını kaldırıyor, offside.
No a druhé striedanie z Trávnika odišiel s číslom 8 Carney Chukwuemeka a nahradil ho s číslom 10 Aaron Ramsey.
Şimdi şut pozisyonu. Sert şut, top dışarı gitti.
And the second substitution, player number.
Sharman Lowe uzandı. Şu anda topla oynayan Ramsey. Ceza alanındaki Ramsey. Aaron Ramsey ortaya. Doyle vurdu. Kaleci Zarfati, dönen top. Jebison geriye çıkarıyor. Ahmet İbrahim. Maç bitiyor. İsrail 0, İngiltere 1 maçın sonucu. Liam Delap'ın attığı golle İngiltere İsrail'i 1-0 mağlup etti.
Skončil sa zápas základnej skupiny B na majstrovstvách Európy hráčov do 19 rokov medzi